Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle madde konusuna geçiyoruz. Evet, madde nedir? Maddeyi niteleyen özellikler nelerdir? 5 duyu organımızla maddeleri nasıl ayırt edebiliriz? Ve maddelerden bize zararlı olabilecekler nelerdir? Maddelerle çalışırken dikkat etmemiz gereken, almamız gereken tedbirler nelerdir? Bütün bunları hep beraber öğreneceğiz. Şimdi arkanıza yaslanın ve bizi dikkatle dinleyin. Çünkü başlıyoruz. Evet sevgili çocuklar, belirli bir yer kaplayan, kendine ait özellikleri olan canlı, cansız bütün varlıklara madde denir. Madde olmanın şartı neymiş? Belirli bir yer kaplaması ve kendine ait özellikler olması. Örnek verebilir misiniz? Tabii ki verebiliriz. Mesela bu sehpa bir maddedir. Tıpkı bu kaya gibi ya da bu araba ve bu çiçek. Evet, belirli bir yer kaplarlar ve her birinin kendine ait bir takım özellikleri vardır. Sizin de gördüğünüz gibi bir çiçek gibi canlı da olabilir, bir araba gibi cansız da olabilir. Düşünen amcamız döne döne geldi. Bakalım ne soruyor? Madde olmayan bir şey söyler misiniz? Sevgili çocuklar, dedik ki etrafımıza baktığımızda gördüğümüz her şey, neredeyse her şey bir maddedir. Değil mi? Neden? Çünkü bir yer kaplarlar öğretmenim. Kendilerine ait özellikleri vardır. Peki madde olmayan şey nedir? O halde bir yer kaplamayan şeyleri bulmalıyız. Bir yer kaplamayan şey ne olabilir? Ne olabilir? Biraz düşündükten sonra herkesin kafasında bir fikir oluştu. Doğru olana bakalım. Isı, ışık, elektrik yer kaplamadığı için madde değildir. İşte bu kadar. Evet, dedik ki maddelerin kendilerine ait bir takım özellikleri vardır. Peki bu özellikler nelerdir? Sertlik veya yumuşaklıkları, esneklik veya kırılganlıkları, pürüzlü ya da düzgün yüzeye sahip bulunmaları, renk, koku ve tada sahip bulunmaları. Şimdi bunları tek tek inceliyoruz. Evet, sertlik ve yumuşaklık. Nedir sertlik? Kuvvet uygulandığında kolayca şekil değiştiren maddeler yumuşaktır. Değiştirmeyenler sert maddelerdir. Mesela bu demir kaşık. Kuvvet uyguluyorum, uyguluyorum. Şeklinde bir değişiklik oluyor mu? Hayır. O halde sert. Peki bu süngere ne dersiniz? Bakın kuvvet uyguluyorum. İşte şekli değişti. Demek ki nedir bu? Yumuşak. Şekil değiştiriyorsa yumuşak, değiştirmiyorsa sert. Evet sevgili çocuklar, çivi serttir. Ya da bu tahta kaşık ya da bu porselen kase sert maddelere örnek olabilir.
Başınızı koyduğunuz yumuşak yastık. Evet, yumuşak işte, yumuşak yastık. Peki oynadığınız peluş oyuncak değil mi? Şöyle sıktığınızda hemen şekli değişir. Ya da az önce gösterdiğim sünger. Bütün bunlar da yumuşak maddelere örnek olabilir. Düşünen amca yine geldi. Bize yine bir sorusu var. Bu sefer ne soruyorsun? Hadi bakalım. Bilinen en sert madde nedir? Sevgili çocuklar, bilinen en sert madde elmastır. Evet, elmas bilinen en sert maddedir. Bu genel kültür bilgisinden sonra konumuza devam ediyoruz. Esneklik ve kırılganlık. Sevgili çocuklarım, kendisine uygulanan kuvvet ortadan kalkınca eski şekline dönen maddeler esnektir. Kuvvetle kolayca kırılan maddeler de kırılgandır. Mesela bu sünger, bir kuvvet uyguladım. Bakın şekli değişti. Bakın değişti. Bunu bükebilirim, bastırabilirim, katlayabilirim. Bakın hepsini yapabiliyorum. Çünkü bu yumuşak. Sünger elimden kurtulmak istiyor. Seni bırakmıyorum. Evet, bu esnek bir madde. Çünkü kuvvet ortadan kalktığında tekrar eski şeklini alabiliyor. Ancak bu kürdan nedir? Bu kürdana bir kuvvet uyguluyorum ve çat. İşte ne yaptı? Kırıldı. Kırılgan madde. Kuvvet eski halini alıyor mu? Hayır, almıyor. Demek ki eski şekline dönen maddeler esnek, dönmeyenler kırılgan. Bu ördek gibi. Şöyle bastırdığında ne yapar? Şekli değişir. Kuvveti ortadan kaldırdığında eski haline geri döner. Silgi değil mi? Kullandığınız silgiler esnektir. Ve yaylar çocuklar. Yaylar esnek maddelerdir. Sıkıştırdığınız zaman şekli küçülür ama kuvvet ortadan kalktığında tekrar eski haline döner. Esnek maddelere örnektir. Ama bu kırılan vazo gördüğünüz gibi kırılgan. Bu kalem ve bu bardak. Evimizde kullandığımız porselen ve camlar kırılgandır. Bu kalemler kırılgandır değil mi? Kırılgan maddeleri kullanırken daha dikkatli olmalıyız. Hem o maddeler kırılmaması hem de bize kesilerek ya da bir yerimize batarak zarar vermemesi için bu tür eşyaları kullanırken daha dikkatli olmalıyız. Pürüzlü ve düzgün olmaları. Sevgili çocuklar, eğer yüzeyleri girintili ve çıkıntılıysa böyle maddelere pürüzlü diyoruz. Eğer yüzeyleri düz ise buna da pürüzsüz diyoruz. Az önceki kaşığımız mesela yüzeyi ne kadar düz değil mi? Pürüzlü olsaydı ne olurdu? Ağzınızdan çıkarırken çorbayı düşünsenize, yani dudaklarınızı parça parça yapardı. Bu yüzden pürüzsüz bir yüzeye sahip olması ya da yine evinizde kullandığınız tencereler, işte bardaklar, cam, bunlar, kaseler nedir? Hepsi pürüzsüz yüzeye sahiptir. Peki pürüzlü yüzeye neler sahiptir? Mesela bu törpü. Törpünün yüzeyi nedir?
Törpünün yüzeyi pürüzlüdür. Elinizle dokunduğunuzda ne yaparsınız? O pürüzlülüğü hissedebilirsiniz. Başka örnek verir misiniz öğretmenim? Evet, kaseleri, ayna değil mi? Aynanın yüzü olabildiğince pürüzsüzdür. Ve kaşığı da örnek vermiştik. Sevgili çocuklar, bakın pürüzlü yüzeye en güzel örnek araba tekerlekleri değil mi? Bu pürüzlü yüzeyleri sayesinde arabalar böyle buzda kayar gibi kaymaz. Yeri daha sıkı tutar. Tıpkı bu kış botları gibi. Ve bu tuğlalarda nedir? Pürüzlü yüzeye sahip maddelerdir. Renk, koku, tat. Evet, maddeleri rengine, kokusuna, tadına bakarak ayırabiliriz. Peki nelerdir onlar? İşte bunlar. Annemizin yaptığı bu harika yaş pasta, çikolatalı pasta ve bu portakal. Bakın renkleri farklı, kokuları farklı, tatları farklı. Bütün bu özelliklerinden yararlanarak ne yaparız? Maddeleri ayırt edebiliriz. Evet sevgili çocuklar, rengi aynı olan bazı maddeleri tadına bakarak anlayabiliriz. Ne gibi? Mesela süt de beyazdır, ayran da beyazdır. Sadece rengine bakarak ayırt edebilir miyiz? Hayır. O halde ne yaparız? Bir yudum tadına bakarak anlayabiliriz. Tıpkı şeker, tuz ve limon tuzunda olduğu gibi. Bunlar da beyazdır ama tatlarına bakarak anlayabiliriz. Tabii ki her şeyin tadına bakılmaz değil mi sevgili çocuklar? Evet, dikkat etmemiz gereken bir durum var. Acaba neye dikkat edeceğiz? Sevgili çocuklarım, bozulan gıdaların rengi, kokusu ve tadı değişir. Böyle gıdaların tadına bakmayınız ve bu gıdaları tüketmeyiniz. Mesela bazen dolapta kalmış süt, yoğurt ya da bir kenarda unutulmuş meyveler, bazen yemekler bozulabilir. Zaten onların rengi değişir, kokusu değişir, tadı da değişir ama hani böyle yutmayın da tadı kötüyse onu yutmayın, devam etmeyin onu yemeye. Çünkü bu türlü gıdalar sağlığımıza zarar verebilir. Hatta Allah korusun besin zehirlenmesine bile neden olabilir. Demek ki bozulan gıdaların renginden, kokusundan anlıyoruz. Böyle gıdaları tüketmiyoruz. Süpersiniz, harikasınız. Sevgili çocuklarım, bazı maddeler vücudumuza zarar verebilir. Yani ne gibi? İşte bunlar gibi. Bunları tanıyorsunuz değil mi? O titiz anneleriniz ne yapıyor? Bunlarla evin her köşesini pırıl pırıl yapıyor. Her köşesinde tuvaletler, banyolar, lavabolar. Sonra bunlar nerelerde saklanıyor? Küçük kardeşlerimiz bunlara ulaşabiliyor mu? Bunların bize ne gibi zararları var? İşte bunları öğrenelim.
Sevgili çocuklarım, bazı maddeleri tatmak, koklamak, onlara dokunmak ve bakmak zararlı olabilir. Tıpkı deterjanlar gibi, çamaşır suyu, kireç çözücü, tuz ruhu, bunlar birçok kadının evde temizlik için kullandığı malzemeler. Bu malzemeleri direkt elimizle temas ettirmiyoruz ve koklamıyoruz. Hele tadına kesinlikle bakmıyoruz. Anlaştık mı? Ve tabii ki çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklıyoruz. Yani gıdalarla aynı dolapta olmayacak, küçük kardeşimiz oraya ulaşamayacak. Hatta marketten bile aldığımızda bunları gıdalarla aynı poşete koymuyoruz. Bunlar son derece zehirli olabilecek maddeler ya da bunları birbirine karıştırmıyoruz çocuklar. Çünkü bunların karışımından gerçekten çok tehlikeli gazlar oluşabilir, zehirlenmelere neden olabilir. Demek ki deterjanları annelerimiz kullanırken dikkat ediyor. Biz de o konuda hassas davranıyoruz. Başka neler var? Başka. Evet, ilaçlar. Sevgili çocuklar, hastalandığımızda bize şifa olabilecek olan ilaçlar gördüğünüz gibi rengarenk, tıpkı neye benziyor? Bu şeker bonibon muydu? Bonibon şekerleri değil mi? Şekere benziyor. Ya da şu ilaç, şurup içtiğimiz pekmeze benziyor. Ama değil. Değil, değil mi? İşte bunları karıştırmamalıyız. Karıştırmamak için bunların bulunduğu, saklandığı dolaplar çocukların ulaşamayacağı noktada olmalı. Bilmediğimiz her şeyi ağzımıza alıp yutmamalıyız, yememeliyiz, içmemeliyiz. Bunları kullanırken büyüklerimize sormalıyız. Bu ne için lazım? Sağlığımız için lazım. Evet, bizi hastalandığımızda iyileştirmek için kullanılan bu ilaçlar bizi zehirleyebilir. O yüzden olur olmaz her şeyi yutmuyoruz. İkinci olarak gereksiz yere ilaç da kullanmıyoruz. Doktorumuz önermediği müddetçe hemen öyle koşup ilaç alıp içmiyoruz. Tabii ki sizin anneleriniz zaten çok bilinçli, eminim öyle yapmıyorlardır. Biz de bu dersimizde öğrendik, yaşadıklarımızı pekiştirmiş olduk. Evet, bakalım ne var? Tüp, çakmak gibi maddeleri koklamak, sıcak maddelere dokunmak son derece zararlıdır. Evet, çakmak, tüp, hele zaten bu ikisi bir araya geldi mi Allah korusun patlayabilir değil mi? Yani bunlar çocuklar zehirli gazlar içeren maddelerdir. Bu türlü şeyleri koklamıyoruz. Kokladığımızda bize zararlı olabilir. Mesela yapıştırıcılar, işte plastik boyalar, bu türlü kokulu maddeleri koklamak bize zarar verebilir. Ya da çok sıcak evimizdeki sobalar değil mi? Çaydanlıklar, böyle sıcak maddelere dokunmuyoruz. Ya da hareketli eşyalar, elektrikli eşyalar değil mi? Elektrikli sobalar, mikserler, vantilatörler, bunlara dokunmuyoruz. Çünkü bunlara dokunarak kendimize zarar verebiliriz. Evet, Maddelerle çalışırken tedbirli olmalıyız. Şimdi okulda, evde bir takım etkinlikler, deneyler yapıyor olabilirsiniz. Bu deneyleri yaparken nelere dikkat etmelisiniz? İlk olarak bu deneyleri yaparken eldiven, gözlük, maske veya önlük kullanmalısınız. Çünkü kullandığınız maddeler elinize zarar verebilir. Az önce söyledim mesela deterjanları elinizde kullanmayın. Ya da kullanırken gözünüze bir şey sıçrayabilir, üzerinize bir şey sıçrayabilir. Bu nedenle ya da çıkan, yaptığınız etkinlikte çıkan bir gaz sizi zehirleyebilir, zarar verebilir. Bu yüzden bu tedbirleri alarak deneylerimizi yapıyoruz. Bilmediğimiz maddeleri birbirine karıştırmıyoruz ve etkinlik yaparken maddeleri etrafa dökmemeye çalışıyoruz. Çünkü dökülen maddeleri nasıl temizleyeceğimiz konusunda büyüklerden yardım almalıyız ve bunun nedeni de dökülen maddeler yağ gibi kaygan olabilir, asit gibi yakıcı olabilir, alkol gibi alev alabilen nitelikte olabilir ve biz onu yanlış bir yöntemle temizlemeye kalkarsak daha zararlı sonuçlar ortaya çıkabilir. Evet, maddeleri kullanmadan önce üzerindeki etiketi okumalıyız. Sevgili çocuklar, bu konuda hassas olmalıyız. Kullandığımız ilaçları kullanmadan önce prospektüslerini okumak gibi, kullandığımız ev aletlerinin kullanma talimatını okumak gibi ya da işte aldığımız bir takım maddelerin üzerindeki etiketleri okumak gibi. Önceden bir fikir sahibi olarak onları kullanmamız daha güvenli olur. Sevgili çocuklarım, İster deney yaparken laboratuvarda, ister evde kullandığınız eşyalarda kırık ve çatlak malzemeleri kullanmıyoruz. Neden? Çünkü bu kırık ve çatlak malzemeler bir takım kesiklere, yaralanmalara neden olabilir. Ayrıca o çatlakların içerisine girmiş bir takım mikroplar, değil mi, bize zarar verebilir. Bardağımızda, çanağımızda, çömleğimizde böyle çatlak kırık varsa onları kullanmıyoruz. Laboratuvarımızda böyle eşyalar varsa, böyle malzemeler varsa kullanmıyoruz ve bu konuda hem annelerimizi, babalarımızı hem de okulda öğretmenlerimizi hatırlatıyoruz, uyarıyoruz, bilgilendiriyoruz. Öğretmenim bakın bu erlen çatlamış. Öğretmeniniz ne yapacaktır? O size kırılarak zarar vermemesi için o malzemeyi oradan kaldıracaktır. Böyle konularda hassas olalım. Evet, en güzeli deney ve etkinliklerden sonra çalıştığımız ortamı temizleyelim. Niye? Çünkü annemiz üzülmesin. <laughs> Tabii ki annemiz de üzülmesin ama o ortam kirli kalınca o ortamdan zararlı sonuçlar doğabilir, değil mi? Döktüğünüz şeye biri basabilir, efendime söyleyeyim orada daha sonra çalışma yapacak arkadaşların işi zorlaşabilir. Bütün bu nedenlerden dolayı her ne yaparsak yapalım, nasıl bir etkinlik içerisinde olursak olalım, mutlaka işimiz bittikten sonra çalıştığımız ortamı temizleyelim. Dikkat tehlike. Sevgili çocuklar, etrafta bazen şimdi ekranda gördüğünüz gibi Tehlikeli olabilecek maddeler üzerinde bir takım işaretler bulunabilir. Bu işaretlerin bulunduğu maddelere yaklaşmıyoruz. Bunların bazıları radyoaktif, patlayıcı veya yanıcı olabilir ya da tahriş edici özelliğe sahip bulunabilir. Bu yüzden bu işaretleri gördüğümüzde orada bir tehlike olacağını düşünüyoruz ve oradan, o maddeden mümkün olduğunca uzak duruyoruz. Sevgili çocuklarım, bugünkü dersimizin sonuna geldik ve bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.